Projemizin fikri ilk önce Bade arkadaşıma gelmişti. Bunu sonra Ayşe arkadaşımla ve ben de paylaştı. Ayşe arkadaşım projeye yararı olabileceğini düşündüğü için katıldı. Ben de teknik açıdan yararım dokunabileceği için ben de proje takımına katıldım.
İsmiyle ilgili konuşacak olursak da bir gün ön değerlendirme raporunu hazırlarken şakalaşıyorduk ve isim karar vermeye çalışıyorduk. Ben ortaya böyle bir fikir attım. Arkadaşlarım da beğendi ve bu şekilde karar verdik projemizin, yani takımımızın ismine. Neden Emergency Team ismini koyduğumuza gelirsek, bu ön değerlendirme raporunu hazırlarken ortaya ben bir fikir attım ve arkadaşlarım da beğendi. Daha sonra bu ismi takımımıza koyduk.
Teknofest'e başvurmaya karar verdik ve başvurduk. Seçildikten sonra Teknofest'in yayınladığı şablonlara göre ilk önce ön değerlendirme raporunu ve ondan sonra da detay raporumuzu yazdık.
Danışman öğretmenimizin de yardımıyla raporları hazırladık ve başvurumuz kabul edildi ve final için İstanbul'da Teknofest'in alanına gittik.
Teknofest ortamı çok güzeldi. Büyük kurum ve kuruluşların standları vardı ve onları gezmek çok güzeldi. Başka arkadaşlar vardı orada, başka projeler. Onları gezmek çok güzeldi.
Organizasyon ise çok daha fazla güzeldi. Biz orada çok fazla etkinliğe katıldık ve bir sürü yeni şeyler öğrendik. Orada farklı etkinlikler yapabileceğiniz veya bir şeyler yiyip içebileceğiniz çok farklı alanlar var. Orada bu ayrıcalıklardan faydalanmak gerçekten çok güzeldi.
Teknofest alanında birçok arkadaş edindik. Başkalarının standlarında gezdik. Bu da bize yeni projeler için bir ilham kaynağı oldu. Teknofest alanına giderken kendi projemize çok güveniyorduk. Fakat orada çok güzel hazırlanmış sağlam projelerin olduğunu gördük.
Kendi alanımızda yaklaşık 580 tane takımın olduğu için de kazanma ihtimalimiz düşüyor ama biz projemize güveniyorduk. Sunumumuzu da yaparak birinci olmayı başardık. Biz ilk İstanbul'a giderken, yani yarışmada sunum süreci bittikten sonra bize sadece ilk üçe girdiğimizi ve kaçıncı olduğumuzu söylemediler. Ve bizden sonra yarışacak ülkenin diğer yarısı vardı. Eğer onlardan birisi yerimize geçmezse biz ilk üçteydik. Ama bize kaçıncı olduğumuzu söylemediler. Biz tekrar oraya gittiğimizde sahneye çıkmadan sadece yaklaşık bir 5 dakika önce öğrendik ve gerçekten çok sevindik ve heyecanlandık.
Projemizin son ana kadar kaçıncı olduğumuzu bilmemek cidden böyle çok heyecan verici, çok böyle kalbim çat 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 atıyordu. Ve birinci olduğumuzu duyduğumda çok mutlu oldum. Daha doğrusu çok mutlu olduk. Hepimiz çok mutlu olduk. Havalara uçtuk resmen.
Birinci olduğumuz açıklandığında bizim için gerçekten çok güzeldi. Çünkü çabalarımızın karşılığını almıştık ve çok güzeldi gerçekten. Gururlandık.
Benim için en önemli anıdan bahsedecek olursam eğer Solo Türk'ün ve Türk Yıldızları'nın gösterilerini izledik ve gerçekten çok güzel gösteriler yaptılar. Bu bütün hafta boyunca devam etti ve beni gerçekten çok etkiledi.
Benim için en önemli anı biz standları gezerken Ayşe'yi kaybetmemdi. Orası çünkü gerçekten çok kalabalıktı ve ben çok panik yapmıştım. Meğersem Ayşe öğretmenin yanına gitmiş, sonradan buluşabildik ama ben çok korkmuştum.
Ve orada telefonlarımızı hiçbir şekilde duyamıyoruz çünkü aşırı derecede bir ses var. Telefonların yani titreşimi kapalı olsa bile gerçekten hiçbir şekilde duyulmuyor telefonlar.
Benim için ise en önemli an ben Aziz Sancar'ı görmüştüm çok yakından. Aziz Sancar bildiğiniz üzere Nobel ödülü almış biri ve çok yakınımdaydı. Resmen böyle yan yanaydık ve bu beni çok etkiledi.
İzmir'e döndükten sonra bizim çekimler ve röportajlarımız da oldu aynı bunun gibi. Ve yani döndükten sonra değişen şeylerden biri de buydu.
Yani bir anda ünlü oldunuz.
<laughs> Evet.
Denilebilir.
İzmir'e döndüğümüzde arkadaşlarım, kuzenlerim, hatta öğretmenlerim bana orada neler yaşadığımı sordu. Ben de seve seve deneyimlerimi onlara aktardım. Benim için çok güzel bir duyguydu.
Ben ailem ve arkadaşlarımdan çok güzel geri dönüşler aldım. Hatta okulumda bir sunum yapmamı istediler benden küçüklere. Onlara sunum yaptım. Oradan gelen sorular çok güzeldi. Çok güzel bir sunumdu.
Ben çalışmayı hiç bırakmamalarını tavsiye ederim. Biz Teknofest alanında zorluklarla karşılaştık fakat hiç pes etmedik, yılmadık ve çoğu zorluğun üstesinden gelebildik. O yüzden bence pes etmeyin. Hedefinize ulaşacaksınız.
Fakat takım arkadaşlarınız, beraber çalıştığınız kişiler de bu konuda size çok yardımcı olacaklardır. Biz beraber olmasak belki bu kadar ileriye gelemezdik veya bu başarıyı elde edemezdik. Yani takım arkadaşlarınız ve çalıştığınız kişiler de sizin yaptığınız şeylerde çok etkili ve önemliler.
Ve bir şey ne kadar imkansız görünürse görünsün, çalışın. Yani olmayacak bu demeyin, çalışın. Ve çalışırsanız bir şeyin olma ihtimali o kadar artar. İmkansız görünürse görünsün, yapabilirsiniz, gerçekleşebilir.
Biz Bilim Sanat Merkezi olarak öğrencilerimize çevrelerinde fark ettikleri sorunlara duyarlı olmaları konusunda eğitim vermeye çalışıyoruz. Çünkü proje bu şekilde ortaya çıkıyor.
Projelere çözüm üretirken de öğrencilerimiz gelecekteki meslek hayatlarında çok önemli başarılara zemin hazırlıyorlar bu projelerle. Bu projenin de özellikle insanlık yararına bir proje olduğu fikrinden yola çıkarak Teknofest'te uygun bir proje olduğuna karar verdik ve Teknofest'e katılmaya karar verdik. 1,5 sene boyunca bu proje üzerinde çalışırken Teknofest'te de bu alanda katılabileceğimizi gördük ve başvurumuzu ona göre yaptık. Pandemi süreci vardı. Çoğunlukla uzaktan birbirimizle haberleştik ama sonlara doğru kimse bu okulda yokken biz gelip bu odada bu proje üzerine çalışıyorduk. Bu da çok kıymetliydi bizim için. Ve sonunda başarının gelmesi, birinciliğin gelmesi de bu tacı oldu. Yani bu başarının tacı oldu. Teknofest'i üç kelimeyle anlatmak istersek bence başarı, uçmak, teknoloji.
Bence azim, çalışma ve mutluluk.
Dostluk, rekabet ve teknoloji.
Benim için ise eğlence, arkadaşlık ve başarı.